Sayı sayarız 1-2, plakamız 52 değerli dostlar. Herkes saatlerini kursun, ekranlara geliyor. Ordu Gölköy'de dursun.
Az bir az bir akraba.
Bir az duramam abi, hiç kusura bakma.
Koca.
Allah'ım ya Rabbim ya, hayat sizi...
Bana bak hele.
Baktım.
Sen beni makaraya sarma. Ben seni çok dinledim.
Ne yapmayayım?
Sen buna pek laf yetiştiremem.
Bir dakika, ben seni niye makara saracağım?
Ha. Ha.
Ben seni niye makaraya sarayım ya?
Ya ama sana ben laf bulamam ki.
Nasıl bulamazsın ya? İsim ne senin abi?
Bulamam ben sana ben laf. Benim isim Dursun Terbiyeli.
Abi Dursun terbiyeli biz sana.
Terbiyeli. Var mı?
Abi bak.
Ha.
Gerçekten terbiyeli mi?
Aha komşuma soracağım.
Dursun terbiyeli.
Sor komşuma.
Güçlüdür eli.
Ha.
Doğru mu abi? Gel Dursun abi.
Evet. Evet.
El alem sana selama Dursun abi. Selamun aleyküm.
Bunlar çekin. Kalk.
Aleykümselam. Kimsin ben tanımıyorum.
Kalk oradan bir kalk.
İsim ne annem?
Ha?
İsim ne?
İsmim.
Ya tutsana elinden şu hayat arkadaşını, kaldırsana şöyle ya. Sen böyle prensesi bulmuşsun. Daha ne istiyorsun ya?
Anam. Anam.
Ha? Ne oldu?
Doğru dur. Dik ayakta dur böyle dimdik dur benim.
Bir az dur.
Dur elleme çekip durma kadıncağızı. Bu hep böyle hareketli miydi? Ha?
Çok haklıdır.
Ha? <laughs> Anne isim ne?
İsmim Hediye.
Hediye terbiyelidir.
Hediye. Hediye anne nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim de.
Dursun abiyle aran nasıl?
Sonra doğru konuş.
İyi.
He?
Çok iyi.
Doğru konuş bak.
Çok iyi, çok.
Baldan tatlı adam değil mi?
Çok iyi, çok.
Çok enerjik değil mi?
İyi, çok iyi, çok iyi.
He? Dursun abi aşk var mı?
Nasıl? Aş bana bak hele. Bundan 60'ta evlendik biz.
1960.
1960'ta evlendik.
Sen şu tarafa geç gel.
Bir adam.
Gel şöyle yanıma.
Böyle.
Sen şöyle geç. Gel annem sen de şöyle. Ha, ben şöyle aranıza gireyim.
Ha.
Abi Dursun ismi Dursun ama yerinde durmuyor ki Dursun abi.
Anam yok.
Yerinde durmuyor. He?
Ne güzel dedin.
Güzel dedim değil mi?
Ama sen de çok konuşuyorsun ha.
Allah abi bizim ekmek parası oradan. Dursun abi saçlar duruyor mu ya?
Ha? Ha? Yok saçlar gitti.
Vay be Dursun abi saçlar.
Var ama yaşım 80.
80.
Ya.
Eyvallah. Dursun abi 1960 yılında mı evlendiniz ya?
Bu da 60'ta tam 60 sene 60.
Abi sen ne yaptın? 64 yıllık evlisin.
Evet. Aha bunu al.
64 yıllık evlisiniz he?
Evet.
İlk kim kimi gördü?
Bana bak hele o görücü usulü oldu babamız, biz ufadık, yetim kaldık. Babamız bacısının kızını aldı. Babamıza karşı bir şey diyemedik.
Ha bacısının kızı. Akraba evliliği.
Bacısının akraba evet.
He.
Babamıza karşı bir şey, babam dik adam idi. Laf yok.
Sen de dik adamsın ama.
Ya o kadar babam kadar değil. Ah babam kadar olsam. Bana bak hele.
Allah Allah.
Bana dinle.
Ne?
Beş koyun fazla.
5 gömlek fazla mı babadan? Bu da komşu değerli dostlar. Buranın ağası. Doğru mu abla? İsim ne?
Nezaket Çarpık benim isim.
Nezaket abla da buranın ağası değerli dostlarımız.
Bana
Hediye anne nasılsın? İyi misin?
Allah'a şükür iyi diyeyim de oğlum yavrum ne bileyim.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
şey.
Hediye anne cennetlik be.
Ya Allah bana bak hele.
İnşallah. Dilin şeker yavrum inşallah inşallah.
Şirma. Bana bak hele.
He?
Allah razı olsun.
Evlendik 60'ta.
Sen sağ elini mi kullanıyorsun?
Evet.
Öp.
Sayı kullanıyor, evet. Heh.
Öp bakayım elini. Öp öp.
Ben mi?
Evet.
Evvela o öpsün.
Ya.
Evvela o öpsün.
Olmaz yavrum.
Evvela o öpsün.
İkinizin elini ben öperim.
<laughs> Tamam. Evet. Evvela o öpecek.
Eyvallah.
Evvela o öpecek.
Nasıl? Seviyor musun hala Dursun?
Ha.
Sen de öp o zaman. Hadi bakayım.
Ha.
Sen de öp. Ha?
Ha, tamam.
Eyvallah.
Sevmeseydim bu halde benim çocuklarım ağlayarak gönderdi, gelir miydi? Ben bundan 5 yaş büyüğüm.
Evet. 85 bu.
85 benim.
84, 85.
80 mi?
Ama nasıl iyi bakmışım değil mi?
Ama bir dakika, aşk var mı yani?
Ha.
Aşk olmaz mı?
Var değil mi?
Çocuk gibi büyüttüm bunu.
Bak bak. Öyle deme.
Aşk olmaz mı? Öyle öyle.
Çocuk büyüttüm. Ben de 4 yaş büyüdüm.
Çocuklarımı Suriye kattım, gönderdim, bunu Suriye katamadım yalnız.
Allah Allah.
Yani işte bana bak hele.
Gözüm gibi baktım diyorsun ha.
Gözüm gibi bak.
Baktı ama bak bana bak hele.
Kaç çocuk var?
5, 2 oğlan, 3 oğlan, 2 kız.
Evet. Sen şimdi Hediye anneme en son ne zaman aşkım dedin?
Ya devamlı dedim ben. En son ne demek? Devamlı dedim.
En son ne zaman dedi?
Yetim bana bak hele. Biz yetimiydik. Evlendik. Ondan sonra aha böyle geldik geçtik.
Bu da yetim, ben de yetim.
Bir gün bana bak hele. Bak
Öyle mi?
İkimiz yetim.
Bir dakika, bir dakika.
beni gurbete göndermedi.
Gözünün önünden ayırmadı.
Bir dedi bak ben ustaydım. Benim yapmadığım iş olmaz. Benim yapmadığım iş olmaz.
Ama abi seni...
Bana bak sen beni uyutur, sen beni uyutamam. Ben seni uyuturum. Ben seni çok takip ediyorum Ülke TV'de. Sana laf yetiştirmem. <laughs> Ha.
Dursun abi vallahi bak.
Senden korkarım ben.
Ben 500 bölüm program çektim. Senin gibi hareketli çok abi görmüyor ha.
Ha. Ya öyle bir ne hareket yapıyor ama ben senden ürkünemem.
Vallahi billahi ya. Aa, yok yok öyle deme ya.
Ama çok bir şeyler buluyor, bir şeyler buluyor ama senden pek alt kalmam ben.
Yok.
Ama bak bana ama senin 3 tane kelimden anlarım. Acaba Allah rızası için konuşuyor. Birini mi savunuyor, kendini mi yükseltiyor? Anlarım.
Hangisiyiz?
Anlarım ben senin konuş.
Hangisiyiz?
Nasıl hangisini ne demek?
Tam o üçünden hangisiyim ben?
Hangisi? Ya ne bileyim sana laf kimse yetiştiremiyor.
<laughs> Allah razı olsun.
He öyle ben ne bileyim tahminim öyle.
Eyvallah. Hediye anne, sende de böyle çok bir ulvi gördüm. Böyle seni çok mazlum gördüm.
Mazlum değil.
Ya bir dur ya.
Aa, o mazlum deme. Çok zamanında çok uyanıydı. Bana bak Allah razı olsun. Sözümden çıkmadı. Yoksa öyle bir mazlum görükme. Mazlumu görüküyor ama sana öyle bir laf söyler ki sen 100 sene yaşasan onu unutamam.
Ciddi mi diyorsun ya?
Vallahi böyle.
Taştan ağır.
Aa, sen buna böyle bakma.
Onu neden diye biliyor musun?
Ha.
Beni küçümseyen adamlar da bana bir laf söyleyen adamlar olamaz. Ben çok bir çingan ters karıyım ama çok da mazlumum dediğim gibi.
Ha. O.
Ben bağımsız yaşadım. Bak az önümde duruyor. Yayla yollarını yaylamız aha buradan görünüyor işte, şu tepede.
Hı hı. Onurlu yaşadım, dik durdum diyor.
He, çalıştım. Gittim geldim de bana.
Çalıştım, dik yaşadım. Kimsenin ayak altında vermedim, kalmadım. Allah'ıma şükür. Annem nasıl doğurduysa öyle giriyorum toprağıma.
Evet, evet, evet. Ölüm olsa zaten boşardım.
Onumdan kimse geçemedi, arkamdan taş atamadı.
Heh, oo.
Bir daha söyle annem.
Heh.
Onumdan taş atan olamadı, arkamdan
Konuşan olamadı.
konuşan olamadı.
Dik durdum diyorsun.
Aa, doğru diyor.
Dik durdum. Allah'ıma bin şükür.
Hayvanlar senin mi?
Yok, komşuları.
Aha, aha burada komşum var.
Komşu.
Eyvallah.
Ona da sorarız.
Komşuları. Evet.
Vallahi Dursun abi, Allah size uzun sağlıklı ömür versin.
Efendim. Amin.
Amin.
Allah birbirinizin yokluğunuzu birbiriniz...
Bana bak.
Aa,
Bana dua edin. Yatağa düşmeden
öyle.
mezarıma gideyim. O dünyama kavuşayım.
Dua bana diye.
Yatağa düşürmesin Allah'ım.
Ben böyle bir duayı nasıl edeyim? Benim üstüme böyle bir yük verme.
Ve veririm.
Ben nasıl bir dua... Tamam hadi.
İnşallah, inşallah.
Ben nasıl bir dua edeyim Hediye anne sana?
Bana nasıl dua edeceğim biliyor musun?
Yani
Yataklarda kalmadan hediye annem hak rahmetine kavuşsun. Yeter bana.
Ya ama ben onu nasıl dua edeyim öyle ya?
öyle dua et. Allah öyle senin dediğin gibi edeceğim de öyle öyle kandır koca karıda ne olur? Zaten kandırıyorum.
Allah'ım Allah'ım, sen de koca karı koca karı.
Allah Allah.
Sanki sen de 15...
Ya koca karı da.
Sen 15'lik delikanlı mısın ya?
Allah'a şükür ben 15 yaşındayım. Aynı 15 yaşımda yaşaysam aynı kalp böyle. Hiç.
Allah Allah.
Vallahi böyle hiç.
Ben Hediye anneme anca şöyle dua edebilirim.
He.
Hediye anne sağ elinin sol eline ihtiyacı olmadan, sol elinin sağ eline ihtiyacı olmadan, 64 yıllık hayat arkadaşına dahi ihtiyaç duymadan, kelime-i şehadetle, kelime-i tevhidle vakit vuku bulduğunda huzura yolculuk eyle.
Annem baban oluyorsa Allah rahmet eylesin sana, o kadar uzun versin, uzun ömür versin, sağlıklı. Başını dua edir.
Allah razı olsun senden. Ver şu mübarek elini öpelim.
Başını dua. Sağ ol yavrum, Allah razı olsun.
He. Karımı kırı. Ama bana bak bir çay mı içsen öyle git o zaman.
Abi çay yolcu yolunda gerek.
Yani bakayım.
Nerede hareket, orada bereket.
Bere.
Ne demişler?
Başka. Söyle.
Gezen aslan mı, oturan aslan mı? Gezen aslan.
Gezen aslan.
Gezen aslan.
Gezen aslan.
Ne demişler? Makbuldür gezel aslan, gel şöyle sırtıma bir yaslan.
He.
Bir kontrol et beni abi.
Hani ne gibi?
Dursun abi bak, gövdeye mövdeye bir bak.
Ya ben sana gücüm yetmez ki.
Yo yo şöyle bak.
Ay maşallah, maşallah.
Dolu mu kaburgalar falan?
Maşallah ama sana gücüm yetmez ki.
Allah razı olsun diyoruz.
Gücüm yetmez sana maşallah.
Annemin elinden bir tut bakalım şöyle.
Hadi bakalım. Ne diyeyim?
Şöyle gözünün içine bakarak bir şey söyle ya.
Ha. Hediye nasıl? Seviyorsun beni hediye. Tamam.
Seviyorum.
Oğlum ben de seni seviyorum. Hadi bakalım.
Sağ ol, teşekkür.
<laughs> Tamam.
Bu kadar.
Bu kadar nasıl diyeyim? Daha ne diyeyim daha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.